Gördüğüne göre hareket ederek cesedi gömdü. Şimdi babasının öfkesinden korkuyordu. O sırada şeytan, Kabil'i evden kaçması için kışkırttı. Eğer Hazreti Adem aleyhisselam ile kalırsa tevbe edip doğruluğa dönebileceğinden korkuyordu. Kabil, kız kardeşini de yanına alarak Yemen'e doğru kaçtı. Bu olaydan sonra Kabil'in hayatında bidatlar ve zulüm başladı. Hazreti Abdullah bin Mesud radıyallahu taala anh, Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediğini rivayet etti. Dünyada ne zaman haksız bir öldürme günahı işlense, günahının bir payı Hazreti Adem aleyhisselamın oğlu Kabil'e düşer. Çünkü o, adaletsizliği başlatan ve bu kötü eylemi tanıtan ilk kişiydi. Kabil, Yemen yakınlarına yerleşti. Şeytan onu kandırarak Habil'in kurbanının ateşe taptığı için kabul edildiğini söyledi. Böylece yeni şirk, bidat ve adaletsizlik zincirleri başladı. Şeytan ona ateşe tapmayı öğretti. Kabil ateşe tapmaya başladı ve takipçilerini bu yanlış inanca çağırdı. Kabil ve soyu insanlığa büyük zarar veren korkunç zulüm örnekleri oluşturdular. Hazreti Adem aleyhisselam ve Hazreti Havva aleyhisselam, Habil'in öldürüldüğünü öğrendiklerinde kalpleri kırıldı. Bir oğul öldürülmüş, diğeri yoldan çıkmıştı. Her iki keder de dayanılmazdı. Bu onlar için büyük bir keder anıydı. Bir oğul adaletsizliğin kurbanı oldu, diğeri günahkar oldu. Hazreti Adem aleyhisselam gece gündüz ağlarken, Hazreti Havva aleyhisselamın kalbi kederle doldu.